Merhaba, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisi Yasemin Nur Şahan. Üçüncü ödevimiz olan MATLAB'le imajlarda ön işlemler, filtreleme ve imbothat fonksiyonuyla ilgili işlemlerin yapıldığı ödevimize başlayacağız bu videoda. Bu ödevimizde öncelikle bir tümör fotoğrafımız var. Bu bir mamogram. Burada görmüş olduğunuz büyük beyazlı kısımda bir tümör var. Görüntü işleme ile MATLAB'de biz bunu nasıl tespit edebiliriz? Bunun üzerine çalışacağız. Öncelikle tümör küçük isimli bir değişken oluşturup imread fonksiyonuyla az önceki fotoğrafı yüklüyorum. Bu işlemle imajımızı bir matris olarak MATLAB'a aktardık. Ardından bu imajı büyütmemiz gerekiyor. Tümör diye bir değişken oluşturdum. Eşittir imresize, yani yeniden boyutlandırma isimli fonksiyon ile tümör küçük isimli fotoğrafı, imajı biz istediğimiz herhangi bir boyutta yeniden düzenleyebiliyoruz. beş yüze beş yüzlük boyutta yeniden düzenlesek istediğimiz boyut bu. Daha sonra iki imajı yan yana görmek için montaj fonksiyonu kullanacağız. Tümör küçük ve tümör. Bu iki fotoğrafı yan yana göreceğiz kodları çalıştırınca. Pencere oluşturup görüntülemek için, yani bütün fotoğrafları, bütün imajları üst üste açmak yerine yeniden bir pencere oluşturarak görüntülersek daha kolay olacak bizim için. Bunun için figür kullanacağız. Yeni bir pencere açacağız. Ardından imshow fonksiyonuyla biz bu fotoğrafı, imajı görüntüleyebiliriz. Yeni bir pencere de açacak bunu. beş yüze beş yüzlük bir görüntü elde ettik. Makinenin anlayacağı bir şekilde. Yeni bir değişken oluşturuyorum. Black white tümör eşittir im binarize fonksiyonuyla biz bu tümör fotoğrafını İkilik görüntüye çevirmiş olduk. Gerçekten tümör var mı yok mu anlamak için görüntüyü ikilik görüntüye dönüştürüyoruz. Yani siyah beyaz. Bu şekilde istediğimiz büyüklükte olmayan beyazları da kaybetmemiz gerekiyor. Sadece tümörü görmek istediğimiz için gereksiz olan beyazlıkları yok edeceğiz. Eğer belli bir büyüklükte beyazlık varsa bu tümördür diyecek makinemiz, bunu anlayacak. Bir filtre uygularız bunun için. Mean değeri alır hesaplarız, yani ortalama değeri. Beyaz veya siyah hangisi çoksa ona göre piksel değeri hesaplanır. Burada average değişkeni oluşturuyorum. F special average tümör F diye bir değişken oluşturdum. Imfilter fonksiyonuyla parametre olarak B W tümör ve F average bu filtrelenmiş olacak. Gereksiz kısımları çıkaracağız. Tümör kayıtta bir kopukluk oldu. Yeniden kaldığım yerden devam ediyorum. Tümör T H ile bir değişkenle imtop evet fonksiyonu kullanacağım. Parametre olarak tümör ve nhut değişkenlerini geçiyorum. Burada tümörden daha büyük bir boyut seçmek gerektiğinden yetmiş seçtik bu kısımda. Daha iyi bir sonuç elde etmemizi sağlıyor. Yeni değişken oluşturdum. Imfilter ile parametrelerimi geçiyorum. Yine ikilik bir görüntü oluşturmak gerekiyor. Burada yeni bir değişken T H ile göstereceğim. Imbinarize yani black white, siyah beyaz şeklinde görüntüyü düzenleyeceğim.
Black white tümör F average eşittir imfilter black white tümör T H virgül F average. Burada F average değişkenini F special ile yeniden düzenleyeceğiz. Average geçiyoruz buraya, virgül deyip köşeli parantezle otuz beşe otuz beşlik dedik. Noktalı virgül koyalım. Bunu daha sonra değiştirebiliriz. Beyazlığın değiştiği kısımlara göre. Bu projenin sonunda bu mamogram görüntüsündeki tümör kısımlarını ikilik görüntüye çevireceğiz. Elde edeceğimiz görüntüler bunlar olacak. Bazı beyaz kısımlar kalıyor burada. Biz bunları gereksiz olarak buluyoruz. Yani sadece tümör var mı yok mu? Bunu elde etmek istediğimiz için, direkt sonuca ulaşmak istediğimiz için gereksiz beyaz kısımları görüntüden sileceğiz ve sadece tümörün olduğu kısma ulaşacağız. Sadece bu kısımda bir tümör varmış. Gereksiz beyazlıklardan arındırılmış bir imaj oldu. Gördüğünüz gibi en son elde edeceğimiz sonuç bu olacak. Devam edelim yazmaya. Black white tümör F evet eşittir. Yine imfilter kullanacağım. T H F evet. En son elde edeceğimiz görüntüleri kaydedeceğiz. Imwrite ile tümör isimli imajı küçük harflerle tümör nokta P N G şeklinde kaydetmek istiyoruz. Diğer görüntümüzü de kaydedelim. Diğer görüntümüz tümör F isimli imajımız. Bunu da aynı isimle kaydedelim. Nokta P N G.
Tümör T H'ı da aynı şekilde kaydedeceğim. Yine aynı isimle tümör T H nokta P N G formatında olmasını istiyoruz. P N G. Imwrite F average'ı aynı isimle kaydedeceğim. Nokta P N G. Ve son imajımız olan Black White Tümör T H, şuradaki, şu an göremedim. Yazalım. Black White Tümör T H. Evet, buradaki görüntü. Bunu da kaydediyoruz bilgisayara. Bunu da yine aynı isimle kaydedeceğim. Kopyala yapıştır yapayım kolaylık olması açısından. Nokta P N G. Bu şekilde en son elde ettiğimiz görüntü ise bu olacak. Ödevimiz bu kadar.